Hayatta bazı anlar vardır. Zamanı durdurur, nefesimizi keser. Bir telefon çalar, bir haber gelir ve her şey bir anda değişir. 10 Ağustos akşamı saat 19.53 6.1 deprem gerçekleşti. Evler, yollar, sokaklar hepsi yerinden oynadı. Ama en çok insanların yüreği sarsıldı. Biz de kameramızı alıp yola çıktık. Önce Gölcük Mahallesi, yıkılmış duvarlar, sessizce toplanan eşyalar, birbirine sarılan insanlar. Sonra Alacaatlı, çatlak duvarların önünde umutla bekleyen gözler. Ardından Kızılgür, çocukların sessizliği, büyüklerin gözlerindeki endişe ve Sındırgı merkez. Herkesin aynı duyguda birleştiği o yer. Bu videoda sadece bir deprem görüntüsü değil, bu dayanışmanın, umudun ve yeniden ayağa kalkma mücadelesinin hikayesi. Çünkü biz ne olursa olsun birlikte güçlüyüz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sındırgı depremini ziyaret edeceğiz. İkinci gün. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar biz ilk başta Gölcük mahallesine gittik ve orada sokakları gezdik. Yıkılan bahçe duvarları vardı. Evlerde fazla çatlak yoktu. Allah'ımıza şükürler olsun. Ve daha sonra meydanda Refah Partisi Başkanı Fatih Erbakan'ı gördük. Biraz onunla sohbet etme imkanımız oldu ve daha sonra Alacaatlı'ya gittik. Alacaatlı'da pek bir görüntü çekemedik. Orası biraz daha sıkış tepişti ve daha sonra Kızılgür'e gittik. Asıl çekimi Kızılgür'de yaptık arkadaşlar. Orası biraz daha fazla yıkıntı vardı. Caminin minaresi yıkılmıştı. Hemen videomuza geçelim, devam edelim.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Gelemediğimiz düğüne bekliyoruz.
Allah Allah'a emanet ya. İnşallah artık düğüne geleceğiz herhalde ya.
İnşallah bazıları güzel olsun inşallah başkanım.
Evet, Allah hayırlı yapsın. Tebrik ederiz.
Başkanım nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun sağ olun.
Geçmiş olsun tekrardan size.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı başkanım sizin?
Sağ olun. Evet, Sındırgı'ya, Balıkesir'e ve tüm milletimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir tane can kaybı oldu. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet.
Başımız sağ olsun. Yaralılarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Cenab-ı Allah bir daha göstermesin.
Amin başkanım.
Bununla geçmiş olsun inşallah.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun, sağ olun.
Şaşırdık ya.
Babasının ilk eski partisinin açtı yanında.
Hmm.
Deprem oluyor arkadaşlar.
Geldin mi buraya?
Oldu mu İdris?
Şu anda mı?
Biraz önce burada konuşuyorduk yani.
Bak ben hissetmedim burada.
Ramazan hocam.
Sen tamam ses duydum ama sallantı hissetmedim.
Güldür dedi gitti böyle bak. Böyle oldu.
Ben, ben iş yaptım değil mi ama
Sürekli oluyor çünkü ya sürekli.
Değil abi ya biz deprem değil
Çay versene misin onu?
Ya sürekli oluyor.
Evet. Abi nasıl oldu? O o gece nasıldı o dün akşam?
Gecede zaten ya saat 8'e 13 dakika mı vardı?
Saat 10, 10,
Ya 8 dakika mı? O aralardaydı. 10 işte öyleydi yani.
7.51, 7.51.
Yani öyleydi yani 8'e geldi.
Siz nereden geliyorsunuz? Ben şimdi Balıkesir hissetmedim sen.
Balıkesir merkezden.
Ben Balıkesir, ben de Balıkesir oturuyorum.
Evet, evet. Biz de bayağı hissettik de direkt merkezine gelelim dedik.
Hissettik abi. Çok şiddetli oldu.
Benim Deprem olarak en şiddetlisini hissettiğim bu deprem. Ben 99 depremini Kütahya'da hissettim.
Şimdi merkez üstü bizim şurada bir yukarıda bir köy var Alakır diye geçiyor.
Tam bu araya çember.
Bu ara yani bizim şu bölge.
Var.
5 kilometrelik bir
Evet.
Merkez üssü bu
çember.
Şu, ç- şu çember yani.
ara bölge yani 3-4 tane köy.
Alakır, Kızılgür, Karakaya.
Alacaatlı, Alacaatlı işte.
Şöyle bu bizim ova yani.
O işte bu, şu kısım yani. Merkez ana hattı burası depremin olduğu yer.
Evet. Nasıl oldu abi? Na- na- neredeydiniz? Evde miydiniz?
Vallahi kapıdaydık. Biz böyle hafif bir sallan. Zaten bir saat önceden 3 tane böyle arka arkaya oldu.
Ya
Ben mırıldanıyordum hanıma.
Hafif. Üç, üç, üç civarı.
Ulan bunlar önce mi arkası mı gelecek bunun daha büyük mırıldanıyordum böyle. Aradan çok bir zaman geçmedi.
Evet.
En sonku da 6'yı 5 geçe mi ne olmuştu yanılmıyorsam. Ondan sonra bir hafif daha geldi geçti. Bekledik bekledik tam işte dediğim gibi saat 13 dakikam
Balıkesir'de bile çok şidd- şiddetli oluyor.
Evet.
vardı. 10 dakikam mı ne vardı işte.
Bayağı sallandık biz de.
Çok kötü oldu.
Hafif bir dedik taş vurup fırlatıyor çünkü kaldı kapının ağzında. O depremi orada kapının ağzında canlı yayında minarenin önümüzde yıkılışını seyrettik.
Yani şu karşıya.
Bina göçse biz üç kişi enkazladık orada.
Evet.
Yani dışarı çıksak minarenin şeyine tutul, tu- a- şeyine tutulacağız, afatına tutulacağız.
Minareden şey yapalım. Minare göçüyor. Kafada tutacak. Eve girse ev göçecek diye konuşuyor. Böyle bir şeyde kalmışlar.
Kaldık. Aha biri de hocamın annesiydi. Yani vallahi göz göre göre ya kaldık içeride.
herkes türlü türlü yaşadı olayı yani.
Normalde çıkacağız yani. Normalde
Evet abi.
Herkes
çıkacağız. Sıkıntı yok.
Çok z-
Bundan sonra da
ayrı ayrı yani.
zordu.
gerildi bunlara atlattık.
Atlattınız Allah'a şükür siz de.
Yani çok büyük travmadı yani.
Ben evimden yemeği yemiştim. Evden çıktım böyle yola. Evden ha böyle tam çıkıyordum. Başladı. Kiremitler düştü önüme.
Ya makineyle
Minarenin yıkılışını gördünüz mü abi?
Minare şey
Görmedik. Buralarda varmış görenler.
makineyle bir ceviz ağacını salladığını düşün.
Benim, benim ev ileride.
Evet.
Çok şiddetli salladığını düşün aynada.
Görüyorum, gören
Ben,
Vuruyor böyle arkadan böyle böyle vuruyor. Küt böyle gidiyor geliyor ama ne şiddetli böyle ceviz silkeleme gibi. Ben hiç daha o şekilde üçüncü depremim benim. Biri Erzincan, biri 99 depremi.
Bu şiddetliydi ya.
Ve bu köyde de hissettiğim en büyüğü.
evet, bir amcayla konuştuk. O da 99 depreminde ben bu kadar hissetmedim diyor.
Ya o da anlamıştır.
Onu hissedemedi. Biz 99 depremde yaşadık.
99 depremine ben 250-300 kilometre uzaklıktaydım.
Ki bu, bu depremin merkez üstü Gölcük'tü.
Yani orada bir derece düşük hissettim
Evet.
Buraya az hissedildi.
yani.
Evet.
Ama bu deprem merkez üstü burası.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Ya arkadaşlara bak.
Tek şekerli de.
Tamam ben şöyle alayım abi.
Tamam. Şekersiz vereceğim.
Abi siz?
Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi, Balıkesir, Sındırgı.
Balıkesir.
Evet.
Balıkesir merkez.
Arkadaşlar burada bize sürekli ikramda bulundular. Çay ikramı yaptılar. Zaten kahve biraz yıkık, yıkık döküktü. İçerisi falan dağılmış. Ee, burası Kızılgür. Buradaki abilere ve amcalara çok teşekkür ederim. Bizleri çok iyi karşıladılar burada. Çayları da çok güzeldi. Keşke daha farklı tanışabilseydik ama bu şekilde tanışmış olduk abilerle. Hepsi çok iyi ve temiz kalpliydi. Bize çok yardım ettiler. Bizimle sohbet etmeye çalıştılar. Bizi asla geri çevirmediler. Devam edelim. Şu anda ulaşılmamış bir yer yok değil mi abi?
Her tarafa Allah var yani ulaştılar.
afad ekibi cevap verdi yani.
İçeride versene bana.
Evet.
Bay 100 tane grup kurmuşlar. 120'ye çıkardılar dedim telefondan buradan gitti müdür. İstedi yardım istedi. Denizli'den, daha uzak yerlerden, Sivas'tan.
Bursa'dan.
Yani uzak yerlerden gelmişler yani Allah razı olsun. Ekip çoğalttılar yani.
Uzak bölgeler bile yardıma geldi.
Hatta en son dedi ki şimdi ekip çoğalttık da onlara görev veremezsem ne derler bana diyor.
Evet.
Bunlara dedi gelenlere görev veremezsen diyor yani. Ekibi çoğalt diye de ona talimat gelmiş yani bakanlıktan.
Bizim gittiğimiz yollarda zaten, zaten hep afad. Ee, Bir Gölcük'te Müge Anlı'nın yeri vardı.
Arabası var.
Arabası vardı. Yardım arabası. Onun haricinde
Ama Gölcük'te dediğin gibi abi sanki hasar buraya göre biraz daha
Gölcük'te hasarı yok. Bir ev var o da bir yıkık. Tek bir ev var yıkık.
Eski evlerde falan vardır orada ya.
Öbür onlar da yani ufak tefek var.
Bina çok orada çünkü büyük köy
varmış daha hani
evet.
yani.
kullanılmaz halde evler varmış yine.
Vardır, orada vardır.
Var işte bu.
İş kesimlerinde mutlaka vardır. Çünkü orası buraya göre beş kattan daha fazla büyük.
Yani nüfusu büyük de bizim olan şimdi hasar burada, merkez su burası.
Ya doğrudur.
Merkez su çünkü.
Şimdi bizim bizim hanemize göre bizim hasarımız fazla.
Abi bunlar arabada
Çok fazla.
Bir şey yoksa dedim ya. Tanıyamadım hatta böyle
Aksaklık illaki olur. Böyle şeyler de olur ama
Evet. Burada var mı abi böyle ha- çok hasarlı evler?
Hı?
Burada çok hasarlı evler var mı şu anda?
Var 10 tane çıkardılar.
10 tane çıktı burada.
O.
10 tane hasarlı. Daha bak ona yakın binalar da var ama genel hasar dendi herhalde. Tabii bunlar daha iyi bilir.
10 tane ağır hasarlı, 6 tanesi durulamaz halde.
Ha. Evet.
Uzak mı buraya?
Yakın.
Çekebilir miyiz onları da?
Aa bak şu gördüğün arka tarafta genelde.
Ha şu arka tarafta var, onun arkasındaki var.
Arka taraf. Şu yoldan aşağıda değil mi?
Evet,
Ha orada ha,
Arada.
işte şuradan gidiyor.
binalar orada.
Ona bitişik olan var. Şu ev var.
Evet.
Hemen bak şu ev var.
Bu arkadayım yani ağır hasarlı mı?
Bu değil. Onu sonradan Yakup ilave ettirdi yani. Bağırdı, çağırdı biraz Yakup az sonra yaptı. Beklinik var.
Hüseyin'in evini çekiyor. Hüseyin'in burası, burası bayağı şey var burada, sıkıntı var burada.
Yönetmeninki ağır. O doğru. Onu da ağıra mı koydular? Yakın.
Nerede abi?
Hüseyin'inki.
Karşı ev, karşı ev.
Yakup sonradan yazdırdı yani hasarlı diye.
Mavi ba-
Ama nasıl yazdırdı bilmiyorum. Güven,
beyaz kapalı mı?
Ha, bayağı sıkıntı burası.
direndi yani. Evet evet beyaz kapılı.
He.
İçeride mi Hüseyin abi?
Buradaydı şimdi. Nerede o?
Bunlar da ama gelir yoksa bak.
Hüseyin'in evde varmış.
Şey
Ha,
Ara duvardan biri yıkık gitti diye duydum.
biz yavaştan abi şey yapalım. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Allah sizden razı olsun.
Sağ olun. Sizden de.
Evet.
Abi görüşürüz.
Amcam. Allah.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar canım.
Amcam.
Çok teşekkür.
Teşekkür ederiz. Abi ne kadar çay?
Hüseyin!
Yok, ne kadar ne kadar abi?
Bir eve bakacak arkadaşlar ama.
Yok yok biz verelim abi.
Hayır almaz ya olur mu?
Olur mu abi? Yok yok.
İyi bakalım sadece telefon tam çekmiyor beni.
Yok biz verelim abi.
Yok gerek yok abi. Tamam.
Sağ ol abi.
Olsun abi ya. Abi şu... Tamam. Şöyle vereyim ben abi.
Tamam tamam gençler ya.
Abi ya valla.
Ulan bir gittik yardıma çay parası aldılar bizden dersiniz ya.
<laughs> Yok abi ya.
ha, tamam tamam biliyorum.
Evet arkadaşlar Kızılgür'e geldik. Amcalarla kahvede muhabbet sohbet ettik. Buradaki yıkılan e, evleri göstereceğim sizlere. Daha çok hasar alan evleri. Gölcük'ü o kadar dolaştık ama bu kadar hasarlı bir ev daha yok. Daha çok hasarlı evler Kızılgür'de. Hemen şöyle bir size göstereyim arkadaşlar. Yıkılan minare burada arkadaşlar. Burada
Eğer camlar böyle daha önce kırık değilse yeni kırılmış büyük ihtimal.
evet. Büyük ihtimal baksana her cam düşmüş yerlere. Durulacak gibi bir halde değil şu anda burası.
İçini çekemiyoruz tabi.
Abiler de abiler de gitti zaten. Yıkılan cami minaresi bu arkadaşlar. Çoğu her şey çatlamış binada, camide. Şu şekilde camlar, pencereler kırılmış. Caminin üstü arkadaşlar burası. Ulaşım denetleme sürekli bütün yollarda. Minarenin tepesi arkadaşlar burası. Hoş geldin. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim minareyi de tekrardan. Burada binaların çoğu çatlamış arkadaşlar gördüğünüz gibi karşıdaki binalarda. Devletimiz inşallah yardım edecektir bunların düzelmesi için.
Ona mı sormuşlar?
Selamünaleyküm. Amca cümleten geçmiş olsun.
Sağ olun Allah razı olsun. Cümleye geçsin.
Evet.
Geçirdik abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi valla. Siz sormalı.
İyiyiz. Can kaybımız yok.
Allah şükür iyiyiz.
Can kaybımız yok ama.
Nasıl oldu abi?
Ben damda denk geldim. Burada köyde yoktum ben. Ben geldiğimde minare zaten yıkılmıştı. Abi neresin?
Yıkılmış.
Ha.
Bu keşkek mi abi?
Ha, Köyde sen geçti yardıma git.
Keşke.
Karma geldim.
Biz de akşam yemeğine hazırlık. Böyle erken yiyiz biraz.
İyi bakalım.
Yedik. Abimle durdum ben yemekte.
Tamam. Tamam.
Bu gitti böyle tavukhanemiz var. Ev burada.
Tamam.
Öyle. Oraya oturdu. Gelin de var yanında oturdu. Ben de onlara kavuşayım derken birden geldi böyle.
Deprem.
Buradan böyle.
Ne oldu ne anlayamadım.
Sen bir şey var, dutkalı var. Şolur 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 şolur.
Damlamız sağa sola gitti geldi.
Hemen
Çok, çok korktum.
Evet.
korkumuz yerinde yani.
Biz de Balıkesir merkezden geliyoruz. Bizim de böyle bayağı bir salladı ama bu kadar sallamamıştır burada.
Çok salladı bizi.
Yani en büyük hasarımız burada yani. 9 tane ev, camiyle var 9 tane evimiz. Yani millet evlerine giremiyor.
Evet.
Hani ben biraz dışta oturayım da. Köyün dışında oturayım. Bize sallandığı kadar bizde hasar yok ama burada var.
Burada var.
Köyün
Burada şu arada bir
Burada demek ki daha hasar gelmiş.
içinde çok var. Bu arada ha.
Evet.
Abi zaten çapraz gelmiş ya.
Daha hızlı gelmiş.
Şu arada bak belli yani götün yerine.
Çapraz gelmiş.
Bu arada fazla olmuş.
Bacalar gitti.
Bir 20 saniye falan sürmüş galiba değil mi?
Şu bacalar, usta baca da
Sürdü sürdü.
Sürdü sürdü.
var sıkıntılı.
Bak çok sıkıntılı bir kepçene aldırın şunları dedim. Bir kimse uğracı olmadı ya.
Bacalar da göçtü bak.
Ya dur bakalım ya.
Al anne.
Açıyor musun sen?
Şöyle arkadaşlar bacalar yıkılmış.
Birer kaşık birer.
Tabii ya burada doğru mu?
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bizden bir isteğiniz bir şeyiniz var mı abi?
Canın
Şimdi ne diyeyim size karşı?
Evet.
Şimdi biz sıkıntı bak dünkü deprem olsa bu bacalar ine aşağıya.
Evet.
Kepçeyle alın dedim. Bir kişiyi söyledim. Vallahi hiç uğracı olan olmadı ya.
Evet.
Alırlar alırlar. Kendileri alacakmış ya. Gelen olur. Yok oğlum. Birini karıştır. Birini karıştır.
Gençler birazdan keşkimizden yiyin.
Keşkek mi?
Evet.
Teşekkürler teyze sağ olun.
Köye, köye yemek için yapın.
Öyle mi?
Sağ olun.
Hayır.
Nerede oturuyorsun?
Biz Balıkesir'de merkezde.
Olabilir.
Evet.
Ye, yiyin. Biraz
Tamam. Nerede? İçerisi mi? Çekebilir miyiz?